Cümlelerden dolayı erkek terörü var maalesef. Yaygın bir şekilde bu belki yalnızca Türkiye'de değil, yani birkaç ülkede böyle, hemen hemen her yerde öyle. Maalesef 19 yaşındaki kız kardeşim Mutlu Kaya'nın da başına böyle bir olay geldi. Hepsi kardeş. Bu kan bitene kadar erkek terörüne dur diyeceğiz. Sokaklarda olacağız. Şiddetin bitmesi için, tecavüzün, tacizin bitmesi için. Öyle katillerin kendini gururla, şerefle, izzetle mahkemeye sunmayıp kendini daha da aciz bir durumda gösterip kendini müdafaa etme yoluna gittikleri için biz de kesinlikle kadına şiddete dur demek için sürekli sokaklarda olacağız ve bunu bir şekilde bitireceğiz. Biz kadınlar olarak güçlüyüz. Kadın demek toprak demek, kadın demek tohum demek, kadın her şey demek. Anne, ben o katilin annesine buradan sesleniyorum. Sen biliyorum o çocuğunu doğururken katil olması için doğurmadın. Bunu ben biliyorum. Ama maalesef senin oğlun bir katil ve bunu da kabul edip lütfen cezasını çekmesine müsaade edin. Yani Allah hiçbirinin, hiçbir katilin, hiçbir erkek şiddeti gösteren erkeklerin yanında zaten bırakmayacaktır. Bu böyle bilinsin ve sokaklarda olacağız. 9 Haziran'da bizim tekrar mahkememiz var. Tekrar yollarda, tekrar sokaklarda, tekrar Mutlu'yu ve şiddete uğrayan bütün kadınları savunmak için önünüzde bulunacağız.
Konuşabiliyor ve ailesine tepki verebiliyor.
Mutlu, arkadaşlara güle güle diyelim mi?
Ji derdê dünyayê ax nayê zimanê bi şev roj dinale. Ez girtî û hêsîre jiyana min axrête ax bûye fîrarî. Baran barî dünya tarî tu vîna dilêm zanî li benda te çol û çiyan diherike ava kanî. Baran barî dünya tarî tu vîna dilêm zanî li benda te çol û çiyan diherike ava kanî.
Geçmiş olsun.
Mutlu ne zaman şarkı söylemeye başlayacaksın? Başlayacağım tekrar.
Size gelmek
.
Keşke o derecede gelseydi ben şey yapayım. Ha, gün olur o derecede gelir inşallah.
İnşallah.
Gelir burada şey yaparız.
Yani artık kadına şiddet dursun. Hakkını bulsun.
Artık kadına şiddet dursun, hak yerini bulsun.
Adalete güveniyorum.